Herkese merhaba, ben Özlem, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Instagram filtresi gibi makyajın ikinci videosunu çekiyorum. O yüzden birazcık mutluyum çünkü o videoyu çok beğenmiştim ben. Bugün böyle morlu, grafik eyelinerlı, renkli bir makyaj yapacağım. Ona da şu yüz dövmesini uygulayacağım. Tam makyajımı yapıp geldim çünkü her videoda aynı tam makyajını yapıyorum zaten, bir ekstrem bir şey yok. O yüzden diğer videolara bakıp nasıl yaptığımı görebilirsiniz. Bugün orayı göstermeyeceğim. Direkt göz makyajından başlayacağım. Çünkü bugünün starı benim için göz makyajı olacak. Hayal ettiğim gibi olursa tabii ki. O zaman hadi makyaja başlayalım. Şimdi ilk başta grafik eyelinerımı çizerek başlayacağım. Ee, klasik göz kapağına uzanan o grafik eyeliner var ya, hepiniz biliyorsunuzdur mutlaka. Onu yapacağım. Bunun için Farmasi'nin bu eyelinerını kullanıyorum. Evet, şimdi grafik eyeliner'ın taslağını çizdim. Bu taslağın içini şöyle kapatıcıyla dolduracağım. Çünkü krem gibi bir kapatıcı. Flormar'ın Dark Circle'ıyla. Ki farı daha iyi tutabilsin içerisi. Hem de eyeliner'ın böyle çıkıntılı olan yerlerini temizlemek için. Şimdi bir gözümü tamamlayıp ikinci gözümü daha sonra yapacağım ki hızlı hızlı yapayım çünkü bu içindeki kapatıcı dağılabilir. Bugün Revolution'un bu morlu far paletini uygulayacağım. İçinde çok güzel mor renkleri var. Kullanacağım dövmeyle de uygun olacaklar diye düşünüyorum. Şuradaki mor rengi bütün göz kapağıma, yani şu eyeliner'ın iç tarafına uygulayacağım. Evet, içini mor farlı doldurdum. Şimdi şuradaki simli farı göz kapaklarımın tam ortasına parmağımla bırakacağım. Şimdi aynı işlemleri diğer gözüme de uygulayıp geliyorum. Evet, farla işim bitti. Fardan sonra şu eyeliner'ın kuyruk kısmını tamamlayacağım.
Eyeliner'ımı da tamamladıktan sonra sıra maskaraya geliyor. Maskaramı uyguluyorum şimdi. Söylemedim sanırım ama eyeliner'dan sonra maskara uyguladım. Maskara olarak da Golden Rose'un Ultra Volume maskarasını uyguladım. Makyajım böyle oldu. Ben bayağı beğendim açıkçası. Hem tek renk hem sıradan değil, bayağı ilgi çekici oldu bence. Şimdi kaşlarımı dolduracağım. Kaşlarımı bugün sabunla dolduracağım. Bildiğimiz Hacı Şakir sabun. Bir tane kaş fırçası ve yüz sabitleme spreyi. Böyle sabunuma bir iki fıs spreyden sıktım. Şöyle kaş fırçasıyla alıyorum ve kaşlarımı tarıyorum. Bu yöntemi bayağı sevdim. Kaşları bütün gerçekten havada tut. Şimdi sırada dövmemiz var. Dövmemi makasla kesiyorum. Yapıştırmak istediğim yere bırakıyorum. Bayağı ıslak bir süngerle üstünden geçiyorum. Çıkartıyorum. Aynısını diğer tarafa da yapacağım.
Şu an şu an ufak bir aksilikle baş başayım maalesef. Çünkü bu düzgün çıktı ama bu bayağı kötü çıktı. Hatta yapışmadı bile. O yüzden maalesef diğerini de sökeceğim. Ve diğer dövmeyi yapıştıracağım. Şu da olur bence. Göz makyajımla daha uyumlu. Şu an polyannacılık oynuyorum, çaktırmayın. Bence bu daha tatlı oldu diğerinden. Şu an kendimi avutmaya çalışıyorum ama göz makyajıma falan uyumlu oldu bence. Son olarak şunlardan şu göz altlarıma birer tane yapıştıracağım. Ruj olarak da Flormar'ın şöyle bir lip gloss'u var bende. Simli ve mor. Şöyle rengi. Onu süreceğim çok az. Bugün Instagram filtresi gibi makyajım böyle oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olarak ve videomu beğenerek bana destek olmayı lütfen unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.